Rec yazıyor. Kulaklıktan da sese baksana Murat.
Action! Bi'tutama hoş geldiniz. Bugün size fırında makarna yapacağız. Çok basit bir tarifle karşınızdayız. Beşamel sosu ayrı yapacağız. Makarnalarımızı haşlayacağız. Ondan sonra fırında bir 25 dakika üstünü kızartacağız ve sonra afiyetle yiyeceğiz. Makarna suyumuz burada hazır, kaynıyor. İçerisine bi'tutam tuz attık. Peynir rendemiz var. Tereyağımız var, 4 yemek kaşığı. 3 su bardağı 600 ml sütümüz var. 3 yemek kaşığı un ve beşamel sosu yaparken içerisine ben aroma katmak için birkaç trik var. Onları göstereceğim size. Öncelikle sütümüzü ısıtmakla başlıyoruz. Makarnalarımızı haşlamadan önce. Çünkü zaten makarnalar o kadar çok iyi haşlanmayacak. Yani orta kıvamda kalacaklar haşlanma şeyi. Al dente olacak. Fırında makarna yaparken makarna seçimleriniz spagetti falan olabilir. Ama eğer buluyorsanız bu içi boş olan makarnalar var. İçi boş makarnayı tercih edin. Fırında makarna bununla çok daha güzel oluyor. Şimdi sütümüz burada ısınıyor. O ısınırken şimdi bir tülbent kullanabileceğiniz böyle bir şey. İçerisine yıldız anason koyuyorum, defne yaprağı koyuyorum, soğan koyuyorum ve bunları kapatıyorum. Bu süt ısınırken bununla beraber ısınacak ve çok güzel aromalar verecek. Gerçekten inanın ve deneyin. Soğanları dörde bölmeniz şart değil. Yarım soğan kullandım. Okey. Bu şekilde bohçamı yaptım. Bunu şimdi sütün içerisine bırakıyorum. Şöyle biraz gezdireyim, sonra bırakayım. O orada çok güzel bir aroma verecek. Daha sonra makarnamızı alıyoruz. Bir paket makarna 500 gram var burada. Tenceremizin içine şöyle şu şekilde. Şimdi sütümüze bakalım o sırada. Bunlar bir iyice kaynama noktasına gelsin. Bu da haşlansın. Daha sonra beşamel sosumuzu yapmaya başlayacağız. Şimdi sütümüz ısındı. Kaynama noktasına geldiğinde üzerine köpükle oluşmaya başladığında alabiliriz. Ocağımızın altını kapatalım. Bunu direkt içindeki bone ile beraber yine litreliğime koyacağım. Şimdi bonemizi de koyuyoruz. Bu tencereyi böylece hiçbir şey yapmadan içerisine tereyağlarımızı ekleyeceğiz. Tereyağların iyice erimesi gerekiyor. Yine orta ateşte devam ediyorum. Makarnalarımıza bakmayı unutmayalım. Çünkü bunların çok fazla pişmesini istemiyorum. Tekrar söylüyorum. Çok fazla pişerse fırına girdiğinde o al dente kıvamını geçerse fırına girdiğinde iyice pişecek ve yediğimiz zaman o böyle halka halka makarna görüntüsünü göremeyeceğiz. Şimdi tereyağlarım erimeye başlayınca şöyle bir karıştırıyorum ve içerisine unumu ekliyorum. Şöyle dökerek parça parça ekledim. Şimdi bunun çiğ kokusu çıkana kadar karıştıracağım. Yani o Unla yağ birleştiğinde bir koku verir, bir çiğ bir koku. Onun olmasını istiyorum ve şöyle iyice kavurmak için karıştırıyorum. Bu birazcık böyle kendi kendine orada. Sonra makarnamıza bakmayı unutmayalım. Şöyle bir tane aldık. Ne kadar piştiğine bakacağım. Şu an çok iyi. Makarnayı ocaktan alıyorum. Fakat makarnanın suyu bizim için önemli. Eğer burada fazla bir yoğunlaşma görürsek bunu makarnanın suyuyla önleyeceğiz. O yüzden makarnayı süzgeçten geçirirken altına bir şey koyun ve biraz suyunu burada bırakmaya özen gösterin. Hepsi olmasa da. Şimdi beklettiğimiz sütümüzü şu bonesinden alıyoruz ve bu boneyi iyice şöyle bir suyunu çıkartalım. Boneyi aldık, attık. Sütü eklerken kontrollü eklememiz gerekiyor. Bu sırada altını bir tık kısalım. Sürekli karıştıralım. Bir çırpma teliyle sürekli karıştıralım. Okey, güzel güzel bağlanıyor. Şimdi sosumuz bağlandı. Makarnamızı sosumuzun içerisine dökeceğiz. Ondan sonra kıvamına göre makarna suyundan da ekleme yapacağım. Makarnayı aldık. Şimdi bunu ocaktan alıyorum ve burada içerisine birazcık daha makarna suyumuzdan ekleyeceğiz. Makarnada su görmeyen bir yer kalmasın istiyorum. Şöyle makarnalar eğer birbirine yapışmışsa onları açın. Yapışık bir şekilde fırına göndermeyelim. Fırınımızı 180 derecede ısıttık. 25 dakika makarnayı koyduktan sonra fırın içinde kalacak. Üzerine peynir koyacağız. Şimdi bunu tabaklama yaptığımız zaman. O peynirler eriyecek ve ona böyle çıtır çıtır bir görüntü verecek. Birbirine yapışık hiçbir yer kalmadığına emin olduktan sonra muskatımızı rendeleyeceğiz. Muskatımızı koyduktan sonra da bir karıştırıyoruz ve makarnamızı kabımızın içerisine ilave ediyoruz.